Behind it with the budget, never coming out here. Trouble every city, but they really see out here. To the top of everything, any doubt here. Stepping into everything and I ain't gonna.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Slendrina The Cellar 2 oynayacağız. Bu oyunu zaten oynayacağımı 2-3 gün önceden söylemiştim bir tane Slendrina videomda. Az sesini kısayım be, kulaklarım çınlıyor. <laughs> Böyle oyunların devamı için kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bir tane de açıklama yapacağım. Şimdi ben AS videosu atmıştım ya, onun yorumlarına falan. Aman sikim, ne oluyor lan? Dur, facecam bir şey oldu yine. Ha işte her neyse. O AS videosunun yorumlarına yok Emirhan Kuri 1.0, yok Emirhan Kuri mi olacaksın sen? Emirhan Kuri'nin çakması filan bir şeyler yazmışlar. Hep moralimi bozdular bir AS videosu çektim diye. Onun için de AS videosu atmayacağım. Böyle boş boş konuşan insanlar var çünkü. Ben kimseden özenmiyorum. Kendimce içerikler üretiyorum. Ama bazı insanlar öyle düşünüyor ya da öyle düşünmek istiyor. Ben bilmiyorum artık. Boş boş konuşmuşlar. Hep moral anası o neydi lan? Hep moralimi bozdular. Öyle işte. Başlayalım. Medium oynayacağız. Orta derece yani. AS videosu da bayağı izlenmişti de. Ben de çekmek istiyordum aslında. Bugün hatta iki tane AS videosu gelecekti. Bir tane de kuzenimle oynayacaktım. İşte sonradan vazgeçtim o yorumları okuduktan sonra. Neyse şimdi AS'i siktir edin. Şimdi biz... Bu ne? Bir saniye bilmeden aldım ama. Şimdi bir Slendrina oynuyor. Bu harita da bu harita. Tamamdır. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha, ekran böyle karar şey olmasaydı iyiydi. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Şimdi şuraları da açalım. Her Slender'ın oyununda böyle bir değişiklikler yapıyorlar ya. Bakalım bu oyun nasılmış. Ha, tamam, bunda da Tikeller gibi üstüne gidince alıyor. Bunda da kitap toplayacağız. Büyük ihtimal çünkü yukarıda kitap simgesi var yani. Ne?
Allah Allah.
Tikeller bir de kapatmıyordu lan kapıları. Şimdi kapatıyor. Ha, iyi tamam. İlk kitabımızı bulduk. Bu güzel oldu. Lan. Almıyor. Aldı. Hiç korkmadan, hiç endişe etmeden bitireceğiz bu oyunu bugün inşallah.
Oyunu oynayasım çok vardı videodan önce de. Şimdi dedim heyecanı falan kaçar, videoyu çekerken sizler izlerken beraber oynayayım diye. Ananı sikeyim, konuşamadım. İşte videoda oynayayım diye
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
bıraktım, oynamadım. Onun için oyun hakkında gram bir fikrim yok. Annene gireyim annene. Amına kodumun iti. <clears throat> Bir de bunun kapağında Slendrina'nın o piçi var ya, küçük piç, o vardı. Bir de o Granny'e benzeyen bir tane kadın vardı. O ikisi de mi var acaba, onu merak ediyorum. Of, çok kötü ses var. Ana çok kötü ses var. Neredeyim? Buradayım. Ano çok uzak. Harita bayağı büyük. Biz bugün bunu bitiremeyiz. Şimdiye kadar oynadığım tüm oyunları bitirdim galiba. Ama bunu bitirmemiz çok zor olacak. Hep de böyle korku videosu atmak istemiyorum. Başka içeriklere geçmek istiyorum. Yorumlara yazarsınız hangi oyunları oynamamı istediğinizi. Ona göre oynarım. Küçük piç var. Slendrina'dan da hiç korkmadım ha. Konuşmaya devam ettim. Tamam, o zaman büyük kadın da var. Küçük piç varsa.
Ciddi misin oğlum?
Anneni sikeyim, o ses ne? Siktir et! Siktir git amına kodumun şerefsizleri. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Amına koduklarım ne oldu? Annene gireyim. Ha siktir, öldük. Arkadaşlar öldük. Kalbime iniyordu ya. Çok korkunç. Gitti orospu çocukları. Bu ışık değil mi bu? Aynen öyle. Uf. Aa! Anneni sikeyim, anneni. Oğlum kolay derecede mi girseydik diyeceğim, o zaman tadı çıkmıyor. Onun için medium oynuyoruz. Orta derece yani. Ha bir de arkadaşlar şunu diyeceğim. Videolarımızı izleyen kişilerden yarısından fazlası abone olmayan kişilermiş. Videolarımı izliyorsanız, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun. Oğlum burası çok büyük. Oo, nereye gelmişim?
Bu akşam bir tane daha video çekeceğim. Yani bugün iki tane video gelecek büyük ihtimal. Bir bu videoyu atarım, bir tane daha çekeceğim. Onu ne çekeceğimi tam bulamadım. Normalde aklımızda ES vardı, kuzenimle beraber çok oyunculu oynayacaktık. O iş iptal oldu.
Bana ne amına koyayım?
Bir şahıslar yüzünden. Onun için düşüneceğiz artık. Ben video fikri ararım. Odada soğuk amına koyayım. Üşüyorum odada. Sigma Sigma boy. <laughs> Sigma Sigma boy. Sigma boy. Ananı siksin Sigma boy. Anneni sikeyim, anneni anneni. Bu oyunu bugün bitirsek ne kadar Slendrina anneni sikeyim. Ne kadar efsane olur biliyor musunuz? Bence şey için iki tane yaratık var. Çünkü burası büsbüyük. Şuna baksanıza. Dur, exit diyor. Bir saniye dur. Exit'e gideceğim.
A few moments later.
De boş. Aa! Aa! Siktir ya! Git! Tipimi sikeyim ya. Ses kalmadı ya. Vallahi bak. Allah'ım sen sabır ver. Aa! Aa! Geliyor hala hala geliyor. Amına kodumun iti. Siktir git. İnsan dışı varlık amına kodumun oğlu.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Aa! O neydi ya? Bu ne amına koyayım? Kesin beni gömecek amına koduklarım. Of. O neydi be? Bunda kaç tane yaratık var? Ne sikeyim? Annene gireyim. Annene orospu evladı. Annene gireyim. Uu, titredim amına koyayım. Hem oda soğuk hem de korkuyorum. Yarrağı yedik. Arkadaşlar videomu filan hakkında ne düşünüyorsunuz filan yazabilirsiniz böyle. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten. O ne amına koyayım ya? Ondan korkmam, o kadar mal değilim yani. Ondan küçük çocuklar korkar. Gidiyorsun yüz çıkıyor amına koyayım. Ondan korkmam ben. Lan çok döndü ekranım. Oo 5. Siktir git. Amına kodumun lezbiyeni ya. Aa, yol ayrımı. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sol.
O küçük velet bilen de o şey daha gelmiyor. Granny. Bu harita çok büyük ya. Ondan belki gelmiyordur, bulamıyordur bizi.
Ananı amına koyayım.
Amına kodumun itleri. Aa, kilitli. Tamam, burası mı? Tamam, burası kilitli. Ben buraya gelmedim. Çünkü ben gelirsem kapıları açarım. Dolapların kapısını. Anneni sikeyim, anneni. Yo, alıştım ya, korkmuyorum. İlk oynadığım şeyde çok korkuyordum böyle ilk video çekmediğim zaman. Şimdi o kadar korkmuyorum. Aa, götten bacaklı orospu çocuğu da buradaymış. Lan götten bacaklı. Uş, baksanıza taşaktan yürüyemiyor adam. Aa, aa, aa! Şaka yaptım ya, siktir git ya. Bir şey demiyorum çocuğuna ya. Amına kodumun oğlu, beni mi dinliyorsun lan? Neyse, bu götten bacaklıya fake atarık ya. Aha, adam öyle fake atarlar. Amına kodumun oğlu. Evet arkadaşlar, götten bacaklıyı atlattığımıza göre devam edebiliriz. Kilitli oda neredeydi ya? Neyse, siz zaten ben böyle gezerken keseceğim. O sıkılmayın diye. Arkadaşlar imkanı yok. Bu çıkmıyor önüme. O kilitli kapıyı bulsam açacağım. Büyük ihtimal kitap da oradadır. Ama vallahi yeminle çıkmıyor önüme. Ha, şuraya bir bakalım. Bir saniye. Nereye gitsek? Şöyle gideceğim bir saniye. Arkadaşlar imkanı yok. Video kaydını durdurdum. Böyle geziyorum da vallahi yok. Yok hiçbir yerde abi, yok. Nereye sakladı acaba orospu? Ya siktir git ya. <laughs> Adam öyle fake atarlar işte. Bir tane kulaklığı çıkardım kulağımdan. Yoksa şey için müzik çok fazla böyle. Yes. Lan yine mi anahtar ya? Of, bir kilitli yer daha var demek ki ya. Ben de kitap burada diye mutlu olmuştum ya. Yok, oyun büyük ayıp etti arkadaşlar. Vallahi. Ben şimdi bir saattir burayı arayayım arayayım. Anahtar için miydi? Amına zaten bende vardı ki anahtar. Boşa vakit kaybı amına koyayım. Bu dümdüz yerde şey var. O piçin odası var. Ben şimdi nereye gitmedim? Yok, ben bu oyunu bitirmek istiyorum bugün. Ama 22 dakikada çok fazla ya. 23 bak. Bir de şey oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu kesiyorum filan bir yerleri. Yine ben bunu bir 17 dakika filan yaparım da videoyu.
İşte yüklemesi çok uzun oluyor benim için. İnternette çekmiyor. Wi-Fi çekmiyor o yüklenirken. Onun için çok beklemek zorunda kalıyorum. Yeni video da çekemiyorum o yüklenirken. Yani sıkıntı o biraz. Onun için kısa videolar çekmem lazım. Bu arada götten bacaklı geliyor. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun ya. Vallahi ben yapamıyorum. Arkadaşlar tam bitiriyorduk. Çok az kalmıştı da. Şimdi çok fazla oldu süre. Neyse kısa kesim. Bu oyunu bitireceğim. Eğer bu videoya 5-6 like falan gelirse bitiririm ben bu videoyu. Bu oyunu. Böyle oyunların devamı için yorumlara yazabilirsiniz ne düşündüğünüzü. Kanalıma abone olup videoma da like atın. Çok sevinirim. Atabildiğiniz kadar like atın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok fazla olma. 25 dakika ne amına koyayım ya.